Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımdan, hobi bahçemden sesimin ulaştığı her yere, yurt içi yurt dışı kucak dolusu selamlar, sevgiler. Evet, bugün hobi bahçemdeyim arkadaşlar. Gene böyle gelincikler büyüdü, tazecik oldu. İnşallah gene iş yerinde pişireceğim. Arkadaşlarla beraber afiyetle tüketeceğiz. Bakın. Çok güzeller. Bakın arkadaşlar. Su gibi tazecik. Bir yandan büyüyor, bir yandan yeniden çıkıyor. Evet, buraya kadar beni izleyen değerli arkadaşlar, kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zillerini de açarsanız attığım her videoda ilk önce siz haberdar olursunuz değerli arkadaşlar. Şuradaki gelincik otu da açacak. Kıvırcıkları bir türlü de fideleyemedim arkadaşlar. Çünkü çalışıyorum. İşler yoğun. Evet, burada da şöyle iki tane yan yana. Evet, burada da sütlü ot arkadaşlar. Onu da alayım. Karışık inşallah. Yemeğini yapacağım. Evet. Burada da gelincik otu. Evet arkadaşlar, hardal otu, turp otu ama ben kökünden <laughs> almayacağım. Çünkü bunun devamının gelmesini bekliyorum. Şöyle bunun yapraklarını alacağım. Şöyle de hep çay attım bahçeye. İş yerinde biriktirip atıyorum bahçeye arkadaşlar. Evet, buraya çok dökülmüş. Bakın. Burada aslında yabani çilek var. Yabani çilekleri içine çokça dökülmüş. Evet, bakın solucanlı arkadaşlar. Solucanlı bahçe iyidir. Öyle körpe ki hemen kırılıyor, kopardım. Bıçakla keserken yerinden alırken kırılıyor.
Evet. Girsin sepete. Gene burada şöyle sütlü ot. Hemen dibinde. Bunları böyle seyretmem lazım arkadaşlar. Çok sık tohumlar buraya çok sık düşmüş demek ki. Çok minik oluyor, atıyorum her yere. Bazı yerlere çok sık düşmüş. Evet, sütlü ot. Sütlü ot da çok var. Evet, şurada birkaç tane bir araya düşmüş. Kimisini seyrek olanları açsın diye bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle fazla sık olmasın ki büyüsünler. Evet. Her yer gelincik otu dolu. Anam, durduramadım. Evet, burada da leylek gagaları arkadaşlar. Onlardan da çok var. Çok sık tohumları dökülmüş. Tohumları dökülmüş dedim. Ben buraya ekiyorum sevdiğim otları arkadaşlar bahçeye. Zamanı gelince de kendisi çıkıyor. Her şey vaktini biliyor ne zaman çıkacağını. Attığın zaman vakti gelince de çıkıyorlar. Evet, leylek gagası, gelincik otu, sütlü ot çok var. Bakın. Ispıtlarım da büyüyor. Kaldırayım ıspıt. Sütlü otlar da tazecik arkadaşlar, tazecik. Hepsi de su gibi. Geçen de yapraklarından topladım. Tekrar büyüdü. Bu sefer biraz daha köklerinden alıyorum.
Oo, şu leylek. Evet, leylek gagası burada kocaman olmuş ve çiçek açmış arkadaşlar. Çiçek açıyor. Kalsın böyle, çiçek açsın. Tohum da lazım. Evet, sütlotların tazeliğine. Hepsi de körpecikler arkadaşlar. Evet, arabalar gürül gürül gidiyor. Bugün günlerden Perşembe. Aman pardon, <laughs> kafa gitti. Çarşamba. Salı günü izinliydim arkadaşlar. Video falan çekemedim. Hep dinlendim, yattım, kalkamadım. Evet, iş yerine gider gitmez bu videoyu yüklüyorum. Koyuyorum kenarda, yükleniyor. Ve yayınlıyorum değerli arkadaşlar. Evet, hepinizden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. 6 sene olacak kanalım daha büyümedi. Çok emek verdiğim için de kapatmıyorum. Bakalım. Hakkında hayırlısı ve iyisi olsun. Bana zararı yok işte böyle. Atabildiğimce videolar atıyorum. Şöyle arkadaşlar içlerine birkaç tane de şöyle pazı alayım. Şurada ıspanak da var. Bakalım ıspanakları ben bu sefer kökünden toplamadım. Tekrar büyüsün diye olacak mı? Köklerini bıraktım arkadaşlar. Şöyle birkaç tane de ıspanak atayım. İyi olur. Keşke bıçakla kesseydim. Bıçağı ne yaptım ya? Evet. Burada da şöyle gelincik. Şurada da gelincik. Şunu da alayım. Diğer küçükler büyüsün. Böyle içlerine bunlardan da atacağım. Ispanak falan. Evet arkadaşlar. Ondan al, bundan al derken. Evet, bu da oh, öyle güzel kokuyor ki ballı baba. Bakın. Ballı baba.
Sepeti doldurdum arkadaşlar. Allah bereket versin. Bakın. Şu gelinciyi de alayım şuradan. Evet, bir ballı baba da şurada var. Şurada da var. Ballı baba da katmış olayım. Ay ay, şuraya bakın arkadaşlar. Çok sık düşmüş. Bunları seyretmem lazım bir an önce. Bugünlük bence yeter. Şöyle buz çiçeklerinin içinde arkadaşlar bakın. Kocaman bir sütlü ot. Kaç tane ıspanak. Şurada da var. Şöyle keseyim bunları. Karışık otumun içine atayım. Şurada bakın arkadaşlar, buna da değişik bir tohum, güzel değilmiş. İki yerden tohum aldım. Ziraattaki güzel çıktı. Orada bir tane şey var dedim bile. Ziraat olmayan bir yer var. Tohum satıyor. Gerçekten de iyi çıkmadı tohumu. Evet. Her yer gelincik. Evet arkadaşlar, buradaki dereotlarım da çok güzel olmaya başladı. Maşallah subhanallah. Bakar mısınız? Çok güzeller. Evet, sepetim çeşit çeşit otlarla doldu arkadaşlar. Allah'ım arkadaşlarımla sağlıkla yemeği nasip etsin. Evet, bu gelincik otum açalı bayağı olmuştu. Havalar serin ya arkadaşlar, hemen düşmedi. Bir tane de burada açıyor. Beni buraya kadar izleyen değerli arkadaşlar, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olarak, like atarak <laughs> destek olursanız sevinirim. Son son hep dilim sürtüştü. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.